Dün gece rüyamda yavrumu gördüm. Yün çorap istedi, o sabah öldüm. Zarfa Şırnak yazıp postaya verdim. Askerin anası erinmez imiş.
İzinden dönerken gününü saymış. Az değil, uz değil, tam on dört aymış. O gece görmedik bir yıldız kaymış. Yıldız sahibine görünmez imiş. Tez geçmişti zaman, üç ay kalmıştı. Kuşkunun yerini umut almıştı. Cansız hayalim diye bir resim sanmıştı. Belki de gidip de gelinmezmiş. Soğukmuş oralar, her taraf karmış. Dağlar amansızmış, yolları darmış. Bastığı yerde bir mayın varmış. Toprağa basarken bilinmezmiş. Alkanları beyaz kara dökülmüş. Kolu kopmuş yavrumun, topuk sökülmüş. Duydum ki Mehmet'im ölürken gülmüş. Halbuki ölürken gülünmez imiş. Yanası kanası, ciğer yanası. Yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş. Tahtadan yapılmış bir uzun kutu. Baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakanlar bilir ki bu boş tabutu yarın kendileri dolduracaklar.